Arkadaşlar bize A sayısı x'in eksi iki katının yedi fazlası olarak verilmiş. X'in iki olduğunu biliyoruz. ikinin eksi iki katını almak için ikiyi eksi iki ile çarpacağız. yedi fazlasını bulmak için de yedi ekleyeceğiz. Bu bize büyük A'yı vermiş olacak. iki kere eksi iki eksi dört, eksi dört artı yedi de bize A'yı üç olarak vermiş olacak. B'yi bulurken y'nin bir bölü üç katının üç eksiğini alacağız. Y'mizin eksi üç olduğunu biliyoruz. E, negatif sayıları genellikle ben parantez içinde yazıyorum. Kafamız karışmasın diye. Eksi üçün bir bölü üç katının dediği için bir bölü üç ile çarpıyorum. üç eksi dediği için de üç çıkartıyorum. Bu da bana B'yi vermiş olacak. Önce çarpma işlemi, negatifle pozitifin çarpımı negatif yapar. Eksi üç çarpı bir bölü üç eksi birdir. Eksi bir eksi üç de bize B'yi eksi dört olarak vermiş olur. Son olarak Z'den faydalanıp C'yi bulacağız. Z'nin yarısının sekiz fazlası bize C'yi verecekmiş. C eşittir Z'nin yarısı demiş. Z eksi dört. Yine parantezde yazdık. Yarısı dediği için ikiye bölüyorum. Buna da sekiz ekliyorum. Önce bölme işlemi. Eksi dört bölü ikiden eksi iki. Eksi iki artı sekiz daha bize altıyı vermiş olacak. Bakın C'de altı geldi. Hemen yerine yazıyoruz. C'miz altı, A'mız üç, B'miz de eksi dört. üç ile eksi dördü topluyorum. Önce toplamayı yaptık. altı bölü üç eksi dörtten eksi bir geldi. altı bölü eksi bir de bize eksi altıyı vermiş oldu arkadaşlar. Sol üst köşede toplama işareti verilmiş. Bu durumda A'yı dört ile eksi ikiyi toplayarak bulacağız. O zaman dört artı eksi iki dedik. Bu bize dört eksi ikiden ikiyi vermiş oldu. Yani A değerimizin iki geldiğini söyleyebiliriz. Benzer mantıkla eksi beş ile eksi yediyi topladığımızda B'mizi eksi on iki bulmuş oluruz. Eksi dokuz ile altıyı topladığımızda da C'miz eksi üç olarak gelmiş olacaktır. Bu sefer çarpmayı kullanacağız. Bakın dört ile altının çarpımı bize F'yi verecek. O zaman F'miz dört çarpı altıdan yirmi dört olarak bulunmuş olacak. E'yi bulmak için eksi beş ile eksi yediyi çarpacağız. O zaman E'miz eksi beş çarpı eksi yediden bize artı otuz beşi verecek. D ise eksi iki ile eksi dokuzun çarpımı yani on sekiz olarak bulunmuş olacak. Bunların hepsini yerine yazıyoruz. C'nin A'ncı kuvveti demiş. C'mizi eksi üç olarak bulmuştuk. Negatif sayımızı parantez içinde yazdık. Eksi üçün A'ncı kuvveti yani ikinci kuvvetini alıyoruz. Bununla F'yi yani yirmi dördü toplayacağız. Alt tarafta B'miz var yani eksi on ikimiz var. Bununla iki D'yi yani otuz altıyı topluyoruz. Bunlardan E'yi yani otuz beşi çıkartıyoruz arkadaşlar. Eksi üçün karesi dokuz. dokuz artı yirmi dört bize pay kısmımızı verdi. Payda ise otuz altı eksi otuz beş bir, bir eksi on ikiden eksi on bir olarak geldi. Pay kısmımız otuz üç, payımız, paydamız eksi on bir, otuz üçün eksi on bire oranı eksi üçü vereceğinden doğru cevabın B şıkkı geldiğini söyleyebiliriz.
sıfır virgül bir ve sıfır virgül beşi topladığımızda sıfır virgül altıya ulaşacağımızı biliyoruz. O zaman işlemimiz sıfır virgül yedi eksi sıfır virgül üç bölü sıfır virgül altı olarak bulunmuş olacaktır. Önce bölme işlemini yapacağız. Virgül atlatarak yapabiliriz. Bunu da bir virgül atlattık. Bunu da bir virgül atlattık. O zaman bu kısım neye dönüşmüş oldu? üç bölü altıya. üç bölü altının bir bölü iki olduğunu biliyoruz. beş ile genişletirsek de beş bölü on yani sıfır virgül beş olduğunu biliyoruz. O zaman şuradaki sıfır virgül yedimizi yazdık. Bundan da bulduğumuz sıfır virgül beşi çıkarttığımızda doğru cevabı sıfır virgül iki olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Karekök dördün bize ikiyi verdiğini biliyoruz. Karekök içinde dokuz artı on altıdan karekök içinde yirmi beşin bize beşi verdiğini biliyoruz. Bunları gelin yerlerine yazalım. Bakın karekök dört iki olarak geldi. Artı dedik. Karekök dokuz artı on altı yani karekök yirmi beş beş olarak geldi. Parantezimizi kapattık. Bölme işlemimizi koyup e, eksi yedimizi yazmış olduk. Parantezin içine hesaplayacağız. iki artı beş bize yediyi verecek. yediyi de eksi yedi ile oranladığımızda sonucumuzu eksi bir olarak bulmuş olacağız arkadaşlar. Buradaki bütün sayılarımız karekök içinde olduğu için her birini tek bir kök içinde yazabiliriz. Pay kısmımıza elli kere ikiden yüz gelecektir. Paydaya ise üç kere yediden seksen bir gelmiş olur. yüz karekök dışına on diye çıkar. seksen bir dokuz diye çıkar. Aradığımız cevap da on bölü dokuz olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Gelin öncelikle beşi karşıya gönderelim. Bu durumda karekökün içinde k bölü iki bize sekiz eksi beşten üçü vermiş olacaktır. Her iki tarafın karesini aldığımızda k bölü ikinin üçün karesinden dokuza, k'nin de iki kere dokuzdan on sekize eşit olduğunu söyleyebiliriz. bir ve eksi ikinin toplamı bize eksi bir verecektir. Eksi iki ile eksi dördün toplamı eksi altıyı, eksi dört ile üçün toplamı eksi biri, üç ile beşin toplamı da bize sekizi vermiş olur. Aynı mantıkla ilerleyelim. Eksi bir ve eksi altının toplamını buraya eksi yedi olarak yazarız. Eksi altı ve eksi birin toplamını eksi yedi olarak, eksi bir ve sekizin toplamını da yedi olarak almış oluruz. Yeşillere devam ediyoruz arkadaşlar. Eksi yedi ile eksi yedinin toplamı bize eksi on dördü, eksi yedi ile artı yedinin toplamı bize sıfır verecektir. Son olarak eksi on dört ile sıfırın toplamı da A'yı bize eksi on dört olarak vermiş olur. Doğru cevabın A şıkkı gelmesi gerekir.
M'nin sol tarafında K, sağ tarafında N olduğu için buradaki M değeri K ve N'nin çarpımına eşittir. Benzer mantıkla N'nin sol tarafında M, sağ tarafında bir bölü üç olduğu için N'miz de M ile bir bölü üçün çarpımına eşittir. Son olarak bir bölü üç de sağındaki bir bölü on beş ve solundaki N'nin çarpımına eşittir. O zaman bir bölü üç eşittir bir bölü on beş çarpı N eşitliği yakalanmış olur. Burada e, üç ve on beşi sadeleştirirsek burada beş kalacaktır. İçler dışlar çarpımından N beş olarak gelmiş olur. Bulduğumuz N değerini burada yerine yazarsak beş eşittir M bölü üçten, içler dışlardan M eşittir beş kere üçten on beş gelecektir arkadaşlar. Elimizde M eşittir K çarpı N var. M'mizi on beş olarak bulduk. K'yi arıyoruz. N'mizin beş olduğunu biliyoruz. beş K on beşten aradığımız K değeri on beş bölü beş yani üç olarak bulunmuş olacaktır. Doğru cevabın A şıkkı olması gerekir. Birinci eşitliğimizde beşi sol tarafa, C'yi sağ tarafa atarsak A artı B artı beşin bize eksi C'yi vereceğini görebiliriz arkadaşlar. Yine birinci eşitliğimizde beşi sol tarafa, B'yi sağ tarafa atarsak A artı C artı beş bu sefer bize eksi B'yi vermiş olur. Yine birinci eşitliğimizde A'yı sağ tarafa, beşi sol tarafa atarsak B artı C artı beş de eksi A olarak gelecektir. Bakın burada A artı B artı beş var. Biz bunu eksi C olarak bulduk. A artı C artı beş eksi B olarak geldi. B artı C artı beş de eksi A'ya eşit. O zaman biz eksi C'yi, eksi B'yi ve eksi A'yı çarpacağız. Bu bize eksi A çarpı B çarpı C'yi verecektir. A B C çarpımının dört olduğu söylenmiş. O zaman aradığımız cevap eksi dört olarak gelmiş olur. Doğru cevabın A şıkkı olması gerekir. Payda kısmımızı ikinin küpü parantezine alabiliriz diye düşünüyorum. ikinin küpü parantezine aldığımızda ikinin küpünden iki üzeri sıfır, ikinin dördüncü kuvvetinden iki üzeri bir, ikinin beşinci kuvvetinden ikinin karesi ve ikinin altıncı kuvvetinden de ikinin küpü kalmış olur. Pay kısmımızda zaten iki üzeri sıfır artı iki üzeri bir artı ikinin karesi artı ikinin küpünün geldiğini görüyoruz. Üst kısma şöyle bir çarpı bir yazalım, kafamız karışmasın. Bakın maviyle çizdiğim iki ifade birbirine eşittir. Bunlar birbirini sadeleştirir. Pay kısmımızda bir, paydamızda ise ikinin küpünden sekiz kalır. Doğru cevabın bir bölü sekiz olması gerekir.
X eksi y eksi z işleminin değerinin en büyük olmasını istiyoruz. Bu durumda x'i en büyük çıkarma olarak kullandığımız y ve z'yi de en küçük seçmemiz gerekir. Buradaki en büyük değer ondur. X'i on alalım. En küçük iki değerse eksi sekiz ve eksi altıdır. Y ve z'yi de eksi sekiz ve eksi altı olarak almış olalım. O zaman buradan on eksi eksi sekiz eksi eksi altıyı elde ederiz. Bu da bize on artı sekiz artı altıdan yirmi dördü verecektir. Birinci ifademiz doğru gelmiş olur. Çarpımın en az olmasını istiyoruz. Negatiflerden faydalanabiliriz diye düşünüyorum. Ee, burada bir tane negatif, iki tane pozitif alırsak küçük bir çarpım elde ederiz. Bunun için eksi sekizi, dokuzu ve onu kullanabiliriz diye düşünüyorum. Bu durumda eksi sekiz çarpı dokuz çarpı ondan eksi yedi yüz yirmiye ulaşmış oluruz. Burada en az değer sekizdir denmiş. Bunun yanlış geldiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. X artı Y artı Z toplamının en büyük değeri yirmi üçtür denmiş. Elimizdeki en büyük üç değeri kullanacağız. Sanırım bunun için dokuzu, onu ve dördü seçmemiz gerekiyor. dokuz artı on artı dört bize yirmi üçü verir. Burada da yirmi üç dendiği için bunun doğru geldiğini söyleyebiliriz. Doğru cevap D şıkkı bir ve üç olmalıdır arkadaşlar. Burada eksi dört, beş ve ikinin bizim için belirleyici olduğunu düşünüyorum. Bakın şuradaki eksi dört ve beşin arasında bir çarpma işlemi, beş ve ikinin arasında da bir bölme işlemi yerleştirdiğimizde tabii ki e, çarpma ve bölme bizim önceliğimiz olacaktır. İkisi yan yana geldiğinde de soldan sağa doğru hareket etmemiz gerekecektir arkadaşlar. Bu da bize eksi dört çarpı beş bölü ikiyi vermiş olur. Buradan eksi yirmi bölü ikiden eksi ona ulaşırız. Bakın şuradaki üçlü bize neyi vermiş oldu? Eksi onu vermiş oldu. Çarpmayı kullandık, bölmeyi kullandık. Son olarak toplama kaldı. Onu da gelin şuraya yerleştirmiş olalım. Bu da bize sekiz artı eksi ondan eşitliğin diğer tarafındaki eksi ikiyi vermiş olacaktır arkadaşlar. Yani doğru sıralamanın toplama, çarpma ve bölme şeklinde olması gerekir. D şıkkı doğru cevaptır arkadaşlar.